これが世界最高峰だ。俺のゲルマン魂はやわじゃねえぜ。
Merhaba dostlar. Bugün yine sizlerle S D F transfer Müller ve Rivaul'u atacağız. Ana hesabımızda bin yedi yüz D B attık Rivaul'a, çıkaramadık. Müller'i çıkardık beş yüz D B'ye ama Rivaul'u da çok istemiştim fakat gelmedi. Şimdi bu hesapta tamamen transfer için alınmış bir hesap. beş bin altı yüz D B'si var üzerinde. Hemen kısaca bir takımını gösterelim. Şimdi takımı zaten bir şey yok takımda. Bir tek, e, Tsubasa var, Dreamfest. Onun haricinde diğerleri bir de D C, neydi bunun adı? Vulkan var. Onun haricinde başka bir şey yok. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Hesapta ticket da çok var. Hemen şöyle bir göstereyim kısaca. Şimdi Dreampot atacağız. Selectable ticket'ımız var. Üçüncü yıl, üçüncü aniden kalma. on, on tane ticket var. dokuz taneymiş. Pardon. Ondan sonra ikinci yıl ani ticket'ları var. <clears throat> Buradan Dreamfest ticket'ımız var on tane. iki tane Exclusive S S R var. Ticket'ımız var. Burada yine seçmeli bir tane ticket'ımız var. Dördüncü aninin en son gelen ticket'ları var. Dört tane yine dördüncü yıl öncesi gelen ticket'ımız var. Black Ball ticket'ımız var iki tane. V Y ticket'lar var. Bunları vermişlerdi hani başlamadan önce. Üçüncü ani yıl aninin ticket'ları var. Yine iki tane selectable ticket'ımız var. Yedi tane üçüncü yıl ticket'ımız var. Bu neymiş bunu bilemedim, hatırlayamadım bunu. İkinci yıl ani diyor. Yine selectable ticket'ımız. beş tane Latin R artı ticket var. Bunlar çöp zaten. kırk sekiz tane S S R ticket'ımız var. Cadılar Bayramı ticket'ımız var altı tane. S R ticket'ımız var iki yüz seksen iki tane. R artı ticket'ımız var yirmi beş tane. <clears throat> Yine S R artı player veren yedi tane ticket'ımız var.
on sekiz tane R artı ticket var yine. on tane, on beş tane normal ticket var. R artı on tane. Buradan da yine R artı on tane. İkinci yıl ticket'ımız var. on iki tane S R ticket'ımız var. dört tane yine başka bir S R ticket'ımız var ve bu kadar. Sayarken yoruldum. Vallahi sayarken yoruldum. Şimdi öncelikle R ticket'lardan on tanesini atalım.
行くぜ翼。
来い、キューガ君。
Bakalım verecek mi? Fake bu.
行け翼。
Evet. <clears throat>
わしはフィールドのペテン師。俺とディアスでアルゼンチンゴールデン。芸術的なサッカーを見せてやる。
サッカー王の称号を獲得。
Tabii bunları hızlı hızlı geçemiyoruz.
君のチームの守護神となることを。
Yeni açıldığı için.
これが進化した神。
わしはフィールドのペテン師。
僕はこのユニフォームを二人。
鉄壁の守備を披露してやる。
Kayıtta mıyız diye bakıyorum.
ボールを前 線につなげる。
Evet.
それが俺の。
Tamam, bunlar bitti. Şimdi direkt bunu atalım.
腕を上げたな翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Bakalım ne gelecek. Geçiyorum hemen.
どんなやつだろうと俺が潰してやる。
Bunlar tamamen çöp kendisi. Şimdi devam edelim. Ee, Dream Pot atalım. otuzlu. Buradan Gozza gelse çok güzel olur.
行く ぜ翼。
来い、キューガ君。
Gelmedi.
俺がブラジルで一番のハ。俺たちが目指すものはただ一つ。
これでまたみんなとサッカーがね。
俺たちは一人ずつだ。トンサワット兄弟の待って。
ゲームメイクなら任せておけ。
行くぜ。さあ、天下一の。
Şu altıyı da gönderelim.
行くぞ、翼くん。
Ha, verdi bir tane.
美咲くん、足を。
İnşallah Gozza olur. Geçiyorum hemen. Gozza'yı ver.
一点も決めさせない。
Allah'ım çöpe bak.
ボールを前線につなげる。
Şimdi Dream Pot'u hemen resetleyelim. <clears throat> Şimdi selectable'ları daha sonra atacağız. Takım oturduktan sonra. Şimdi şuralarda R ticket'lar vardı. Onlardan atmak istiyorum. Evet, altı taneyi gönderelim. Kalabalık yapmasın hiç burada. Bir tane yarasa geçti.
行くぜ翼。
来い、日向君。
Boş.
黄金世代には絶対に
俺はこのチャンスを絶対に掴んで。熱血根性で頑張。意地と根性だけは誰にも負け。
今までのドンソクとは
Tamamdır. Şimdi bakıyorum hemen hızlıca. Şu beginner ticket'ları atmak istiyorum kulüp. Bunlar zaten gelecek oyuncular hemen belli. Doğru yere mi atıyoruz? Evet. V Y'leri gönderelim önce.
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Geçtim yine hızlıca.
俺がいる限り知ってる。サッカーは常にダンディーじゃなきゃならない。
ボールを前線につなげる。
マンツーマンマークだけは誰にも負けねえ。
一点も決めさせない。
サッカー王の称号を獲得。
フィールドの破壊神は無敵だ。
僕はこのユニフォームを再び。日本がワールドチャンピオン。
俺は世界最高の。
Hmm, bir tanesini mi seçiyorduk bundan? Hmm, yanlış transfer atmışız o zaman. Neyse seçelim hemen. Bunda ne vardı? Artistic Dribble var. Super Sub. Şunda ne vardı? Student Teacher. <clears throat> Ha, yok, hepsini aldık. Hepsini aldık. Pardon. Tamam, doğru yere atmışız. Şimdi ikinciyi atalım hemen.
行くぞ翼くん。美咲くん、足を。
いけ翼。
ボールは友達だ。君のチームの守護神となることを。
ボールは俺の友達。
共にチャンピオンを目指そう。マンツーマンマークだけは誰にも負けない。俺のスネークマークはこの仕事師カルス様に。俺の目標はただ一つ。サッカーは常にダンディーじゃなきゃならない。フィールドの破壊神は無敵。
Tamam, güzel. <clears throat> Şimdi biraz S R ticket atmak istiyorum ki Müller'e ya da Rivaul'a atarken hepsine yeni diye yakmasın. Şuradan bir onlu gönderelim.
行くぞ翼。
Güzel. Natureza geldi.
ナトゥレーザ。
Bir tane gelecek. Bakalım ne gelecek.
マンツーマンマ ークだけは 誰にも負けね
Oo, güzel kart geldi. Güzel kart geldi.
え。ヘディングなら負けないぜ。
ヨーロッパナンバーワンゴールキーパー。
俺の長い足を利したディフェンスは
半端な攻撃じゃ俺のが。
正々堂々戦おう。
半端な攻撃じゃ俺のが。
Onlu daha gönderelim. Bu boş.
行くぜ翼。
来い、ヒューガ君。
Aa, verecek galiba.
け翼。
Yok, Roberto geldi. Vermez.
トータルフットボールをなめるなよ。この仕事師カルス様に。
アマゾンに比べたら。
サンターナとのコンビで。サッカーは常にダンディーじゃなきゃならない。これがアルゼンチンの手。ゲームメイクなら任せておけ。行くぜ。
みんなの期待に少しでも。
Ne kadar çok kart var ya. Bir onlu daha gönderelim. Bu da boş.
ファイヤー。南米の黒ヒョウとは俺様の。
相手が強いやつほど覚悟と勇気がなきゃ。
高さでは負けない。
俺が絶好のセンタリングを上げてやる。
僕はこのユニフォームを再び。
この野望、誰にも止め。
サッカーボールは永遠。
精一杯頑張るよ。
ゴールデンスピーディードレッドとは。
Şimdi evet, gelelim ana transfere.
Şimdi buradan üç step Rivaul'a, üç step de Müller'e atacağım.
焦ってよ、焦っ。
Hadi bakalım bismillah. <clears throat> İlk ellide veriyormuş. iki havai fişek. Yok, gelmedi bence.
よっしゃ、行くぜ。
Derken verdi mi acaba?
攻めて攻めて攻めまくるぞ。
Evet, bir tane geliyor. Bakalım ne gelecek.
け翼。ランプのせいと同じ三つの願いを叶えよう。
Evet, heyecanla bekliyorum. Bakalım ne gelecek arkasından. İnşallah Rivaul'u alırız diye basıyorum. Allah Allah.
試合に勝利するには平常。
Hidalgo geldi.
俺も全日本のメンバーなんだぜ。
いいゲームをしよう。
若林だけには絶対に負けん。
さあ、天下一の
Hidalgo geldi ilkinde. Gönderelim ikinci stepimizi. Boş. Aa, yine yaktı ya.
それじゃあ 行くよ。
İnanılmaz.
ゴールが見えた。
Allah Allah. Ana hesabımda o kadar attım. Hiç S S R bile yakmadı. İçeride patlatacak ama evet, ne geldi bakalım.
俺は雲男。どんなしゲームメイクな ら 任せておけ。
Bu ne abi ya? Fast transferi atıyoruz. Hatta Super Dream Fest'e atıyoruz.
ワン パターンじゃないところを見せ。
Debut veriyor.
キック力ではこの俺がチーム。
俺たちは真の世界。俺だってフランス代表の方は。
Yani ne yapalım abi biz bu debut kartları? Debut transfer istesek debutları atarız yani. üç tane havai fişek geldi.
このまま終わるわけにはいかない。
Evet.
俺たちがブラジルゴールデン
Boş.
け翼。
Geçtim direkt.
青い信号は走り。
一点も決めさせない。
必ず力になってみせます。
必ずナンバーワンストライカーに。
最高のパスを送ってみせます。
俺たちは真の世界。
Şimdi bedava yatacağız. Derken şuradan onlu satın alalım. Şans yandı. dört tane havai fişek. Bakalım gelecek mi?
それじゃあ行くよ。
Evet, yaktık.
よし、ゴールが見えた。
İki tane gelecek. Bakalım ne gelecek? Ver artık şu Rivaul'umuzu. Ver Rivaul'umuzu.
キャプテンとのコンビプレーは最強だぜ。
Eyvah ya. Hadi Rivaul.
ボールを前線につなげる、それが俺の役目だ。
Matsuyama geldi.
南米の黒ヒョウとはマルシオとのダブルボランチなら
İkincisi de ana banner olur mu?
これでまたみんなとサッカーができるんだ。
俺はじゅうねんにひとり出るか出ないかの。
O bir tane daha yaktı. İnanılmaz.
必ずナンバーワンストライ カーになってみせる。
Hyuga geldi ya.
君のチームの守護神となることをや。
Hernandez. İki tane ana banner aldık. Bir tane de e, normal Dream Fest Hyuga'yı aldık. Güzel. Üç tane. Ama Rivaul'u hala alamadık tabi. Olsun. yüz elli D B'de güzel transferler bulduk. Şimdi gelelim Müller'e. Buradan da Hino ve Müller'i alırsak
俺の俺が俺の
üç havai fişek bence boş.
このまま終わるわ けには いかない。
Allah Allah, hep yakıyor ya.
俺たちがブラジルゴールデンコン
Boş diyorum ki hani bilerek yaksın totem hesabı. Ne aldık acaba buradan da? Ah, bir de debut verdi ve dupe yani.
ヨ ーロッパナンバーワンゴールキーパー。
Zaten hesapta kart yok.
青い 信号は走り出した。
ヘディングなら負け ないぜ。
Gidip bizde olanı veriyor ya.
俺たちは一人ずつだってすごい。
この仕事師カル様にこれが進化した神。
Evet, ikinciyi gönderiyoruz. Flameler var. Bakalım Igawa Soga ile vuruyor. Bence bir ana banner geldi. Anka kuşu geçti, iki tane yaktı.
Ah gene Dupe Akai. Gene Dupe Akai. Diğeri.
ランプのせいと同じ。
Diğeri ana banner olsun. Allah Allah.
俺のタックルをお見舞いしてやるぜ。
大丈夫だ。
Allah Allah.
ゴールは俺が守る。
Bir tane daha yaktı.
サッカー王の 称号を 獲得するのはこの俺だ。
Santana geldi ana banner'dan.
ストライカーとし て全力を尽くすぞ。
Santana geldi ana banner'dan. Çok güzel.
ゴールデンスピーディードレッドとは俺。
攻守のバランスは俺が取る。
Ama istediklerimizi hala alamadık. Müller istiyoruz ısrarla.
行く ぞ 翼くん。
Ve bir tane boş geçelim artık.
俺たちは最後の最後ま で諦めない。
Ayıp olmasın, bir tane boş geçelim.
けえ、翼。ヘディングなら負けないぜ。初めからエンジン全開でいくぜ。
ゲームメイクなら任せておけ。南米の黒ヒョウとは俺様の
精一杯頑張るよ。
Bu kadar transfer attık, hala new yakıyor ya. Şimdi bedava yatacağız. Bu da boş.
美杉君、行くぞ。
Derken
よし、合わせよう翼くん。
yine mi bulduk acaba? Yok. Yok, güzel bir fake attı. O kadar bağırdın, yak bir tane ya. <laughs>
劣等感が俺たちをここまで。
黄金世代には絶対恥ずかしいプレーはしない。俺がブラジルの切り込み隊長だ。
Evet, şimdi gelelim takımımızın son haline bir bakalım. Ee, buradan yine bir slot alalım biz. Çünkü lazım olacak hazır D B varken. Şöyle bir yirmi tane daha alalım. Tamamdır. Şimdi bakalım takımımızın son hali nasıl oldu. Şuradan full auto yaptığımızda. Evet. Kaleye Hernandez geldi. Matsuyama, Matsuyama geldi. Ve Santana'yı bulduk. Yancılardan çok önemli kartlar yok. Evet, takımımızın son hali bu şimdilik. Transferler devam edecek. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.